Evet değerli dostlarım, bugün ne yapacağız? Bugün neredeyiz? Ne yapacağız? Bugün Kocaeli'nin Kartepe ilçesinin yukarılarında Kuzu Yaylası'ndayız. Dün gece kamp kurmuştuk orada. Yine aynı burada aşağıda kamp kurmuştuk. Tatlımızı yapmak için buraya geldik. Ne tatlısı yapacağız? Halka tatlısı veya burma tatlı da denilir bazı yerlerde. Ondan yapacağız. Nelerimiz var malzemelerimiz? Unumuz var, yoğurdumuz var, yumurtamız var, limon, irmik, sütümüz, vanilyamız, kabartma tozu. Aha böyle bir alet edevat var. Bir cimcik tuzumuz var, yağımız var. İşte suyu unutmayalım.
Suyumuz da var.
Su en önemlisi zaten. Böyle bunları birbirinden karıştırıp çorba yapıp ondan sonra bir tatlı çıkarmaya çalışacağız <laughs> ortaya. Vallahi yapabilirsek ne mutlu. Benim de ilk denemem olacak. İnanın daha önceden hiç denemedim. Ama yapabiliriz diye tahmin ediyorum. Bakacağız bakalım. Şimdi buraya şekerimizi koyduk. Hemen şöyle iki bardakta, iki bardak mı olur, üç bardak mı olur? Artık kafama göre takılacağım ben böyle. <laughs> Biraz su koyacağım. Yani benim tarife bakıp da evinizde <laughs> aynısını yapmaya kalkma ha. <laughs> Vallahi belki tutmayabilir de diyorum ya.
Şekeri ne kadar attın içine?
Beni şekeri de böyle 2,5 su bardağı falan attım.
Tamam, suyu da 3 mü attın?
Suyu da 3 attım.
Biraz daha mı atsan çok tatlı olmaz mı öyle?
Yok yok, olmaz olmaz. Böyle.
İyi tamam.
Hemen tüpümüzü yaktık. Ateş şekerimizi koyduk. Kimi der ki şeker kaynadıktan sonra atılır. Yok arkadaş, böyle atılır. Hiç sıkıntı olmaz. Azıcık da bir biçimcik de limon sıkıyorum buna, tamam mı? Şöyle. O çekirdekleri daha sonra alırım ben.
Evet.
Ondan sonra ağzını da kapatıyoruz bunun. Tamam mı? Bunu kaynamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar. Bir miktar yoğurt koyuyoruz şimdi kabımıza. Şöyle.
Göz kararı. <laughs>
Göz kararından. Ha vallahi. Aynen öyle. Bu kadar yeter.
Biraz az olmadı mı sanki?
Bence az olmadı abi. Bir tane yumurta. Yoğurdun içine yumurtayı kırdık. Şuraya koyalım, onu atacağız.
Hiç hoş gözükmüyor.
Evet. Sütümüzü biraz süt. Yarım. Bunun tamamını yapmayacağım. Sadece kendimize kadar yapacağımız için.
Evet.
Bakayım. Evet. 70'tir bu. Ondan sonra yine birazcık limon sıkıyorum buna da. Şöyle. Kabartma tozunun
O kabartma tozu unla atılıyordu <laughs> sanki baba.
yok. Şimdi hatırlıyordu.
Vanilya şimdi atılıyor.
Ya boş ver sen, ben bildiğimi yapacağım. Sen ne karışıyorsun ya? Al sen yapacaksan yap.
<laughs> Tamam, ben karışmıyorum.
Ha. Kabartma tozu. Tamam. Bunun tamamını atmayacağız.
Ne olacak o yarım?
Şeker vanilyası. Onu anaya götüreceğim gideceğim geri eve.
<laughs> Kullansın.
Evet, biraz da vanilya atıyorum içine. Yarım. Tamam mı?
Bu da yetti.
Onu da mı yarısını atayım?
Bir cimcicik. Ya bunun da yarısını atıyorum Rabia. Evet. Az bir şey ya. Şöyle. Evet. Bu yetti. Ve irmik. Ben bunu biliyorum içinde ne kadar olduğunu.
Ne kadar var?
Ya evde ne kadar kaldıysa o kadar gittim.
<laughs>
<laughs> Evet.
Ay baba ya.
Evde ne kadar kaldıysa o kadar gittim, değil mi yani?
Arkadaşlar zehirlenirsem, neyse videoyu yayınladıysam anlayın ki zehirlenmedim.
Evet, aynen. Şimdi arkadaşlar bak ananın çırpma telini gittim geldim, gördün mü? Bir şey yapacağım diye bak.
Mikserden <laughs> kopar.
Evet, mikserden kopardım geldim bunu. Tamam mı? Şimdi bunu iyice karıştırıyoruz. Tamam, bunu çırp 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 böyle. Şimdi bunu kulak memesi kıvamına getirmemiz lazım. Nasıl gelecek? Kulak
Bu kulak memesinin kıvamına gelmez ki.
nah gelmez.
Ama sıkman lazım bunu.
Nasıl?
Bu sulu olmayacak mı biraz?
Kardeş, canım benim.
<laughs>
Aha bu ne işe yarıyor? Hah, bundan içine atıp atıp bunu şey yapacağız.
Neyle açıyorsun?
Kulak memesi kıvamına getireceğiz. Neyle atacağız? Gerekirse elle atarız. Ya biz piknik yerindeyiz burada yani, kamp yerindeyiz Rabia. Her türlü malzememiz yok. Anan zaten zorla malzeme veriyor evden.
<laughs>
Ha böyle böyle. Yani aha bu tabakları çanakları evden kaçırana kadar illallah ettik ya. <laughs>
Evet, vermiyor bize eşyaları.
Evet. Yani ne olmuş? Yok ateşe vurursunuz, yok bir şey. Ateşe vurmuyoruz bak. Tüpün üstünde yapıyoruz, ne güzel. Pırıl pırıl yapıyor.
Aa, şerbet kaynıyor baba.
Evet, onun yaklaşık 15 dakika kaynaması lazım.
Tamam.
Evet. Bak. Gördün mü? Bak.
Gördüm.
Az daha. Az daha yetmez.
Bu ama bak tatlıcı sanki bunu böyle şey atıyordu gibi geliyor bana.
Ne atıyor?
Sulu oluyor biraz böyle. Sıkıyor ya zaten.
Ya orasına ben karar vereceğim. Onun nasıl olacağına, tamam mı?
Peki baba. Şimdi sıkarsın onu. Hadi bakalım.
Ya olmasa azıcık daha süt atarım, onu atarım, çoğaldır giderim.
Yani
Komşulara da veririz.
tamam. <laughs> Zehirlemeyelim o zaman.
Tövbe yarabbi tövbe estağfurullah. Niye zehirleneceğim ki? Ama bak bu çırpma teli hoşuma gitti Rabia. Ben çok güzel karıştı. Bunu ben elle karıştıramazdım böyle ha.
<laughs>
Ya da oralardan çatal çumak kesmem gerekirdi.
Evet. Çatal şumak. 3 çatallı.
Rabia bu bayağı kıvamında oldu bak, görüyor musun?
Bu kulak memesi kıvam değil ama.
Bu kulak, evet bu biraz daha sulu değil mi?
Ama böyle olması lazım bence.
Nasıl böyle? Be.
Ve bunu sıkmamız gerekiyor alette zaten.
Rabia bence azıcık daha un atam biz buna.
Baba bak atma bence.
Allah bence atam Rabia. Azıcık daha iyice olsun. Heh.
Çok feci karıştırırım abi. Böyle makinalar bile benim gibi karıştırır. Allah. Şimdi arkadaşlar birazcık videoya ara vermek zorunda kalacağız. Çünkü
Şerbetimiz olmadı.
ben yorulmadım ama bu hamur yoğruldu, yoruldu. Bunun 15-20 dakika beklemesi lazım.
Tamam.
Şöyle bir. Tamam. Bu oldu. Bunun 15. Arkadaşlar yağımızı koyduk. Yağımız şu anda kızmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz bu tenceredeki hamurumuzu da böyle bir aletin, edevatın içine koyduk. Yani siz görmeden. Tamam mı? <laughs> Çünkü bunu koyması bunun için de zor oldu biraz. Elimizde alet, edevat yok, kaşık yok. Tamam mı? Bıçakla bıçakla böyle koyduk bunun içine. Ama şimdi işleme başlayacağız. Evet. Bilmiyorum. İlk kez yapacağım ben de. İnşallah olur ya Rabbim. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah sıçramaz.
İnşallah.
Aa, vay. Ana. Tamam çok çevirme bu bir kat olsun. Baba ne yapıyorsun? Baba. Pastaneci misin be baba? Baba daha ne kadar büyütmeyi düşünüyorsun?
Vallahi iyi gidiyor abi ya bu.
Baba gaza gelme, tam küçük küçük yapalım yemesi daha. Elin yandı.
Yok yok yanında. Devam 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 devam.
Baba tamam bırak artık.
Çok güzel böyle. Aha Rabia başlıyor.
Aa baba akıyor gidiyor, her taraftan aktı.
<laughs>
<laughs> Aa baba.
Evet, yapacak bir şey yok. Poşet patladı. <laughs> Tamam olsun. Şimdi bu kızaracak. Dur, aralarını açmamız lazım.
Tamamdır. Ben
Alayım bunu.
alabilir misin?
Bunu şöyle yapalım.
Aa.
Açtın mı?
Ne?
Çekiyor musun?
Çekiyor mu? Çekiyor mu?
Burasını çekmese diğer abi ya. <laughs>
<laughs> Görsünler bu insanlar her türlü şeyi.
Evet.
Herhalde böyle olması lazım Rabia.
Ya bunları küçük küçük yapsaydın lokma lokma olurdu.
Yok.
Niye o kadar çok sıçradı ya?
Su varmış içinde. Tencereyi yıkadık ya. Şerbetten sonra.
Ha.
O yüzden içinde su kaldığı için o yüzden sıçradı su.
Ondan dolayı.
Kurulamak lazım normalde tencereyi.
Evet. Yandı mı elin?
Yok yok bir şey yok.
Emin misin ya?
Ya yansa da video çekiyorsun, yandı der miyim Rabia?
<laughs> Yandı baba bence.
Ne yandı?
Elin.
Yok be, hiçbir şeyim yerinde bir şey yok. Sen de iyice abartıyorsun ha.
Tamam. <laughs>
Ben okkalamıyordun olayım. Öyle hemen ufak tefek acıyı hemen ah uh diyemem yani.
Baba yağ sıçraması ufak tefek bir acım. Ben buradan hastaneye gittim. Ay tövbe estağfurullah. Yandım. Yağdan korkuyorum arkadaşlar. Ana tulumba gibi olmuş. Ana koktu. Evet arkadaşlar. İlk tatlımız sanırız oldu.
Altına bakalım.
Bakalım. Oh, oh.
Oo, harika olmuş. Şimdi arkadaşlar bunu kızgın yağdan çıkardığımız zaman hemen direkt daha önceden soğutulmuş şerbetimiz vardı ya burada.
Evet.
Hemen doğru onun içine atıyoruz. Evet.
Oh. Ters çevir.
Biraz beklesin içinde.
Evet arkadaşlar şu an
Poşeti değiştirdik.
evet tamir yaptık bir çeşit. İnce poşet kullandığımız için yırtıldı. Keseyim mi baba istersen?
Yok kesme böyle iyi.
Tamam.
Ya, videoyu da kesme, hamuru da kesme abi.
<laughs> Tamam.
Bak.
Diğeri burada.
Az önce ilk kez yaptık ya abi ya.
Evet.
O yüzden acemiliğimize denk geldi bak. Hemen ikincisinde işi çözdük bak. Görüyor musun? Güzel oldu bak.
Evet.
Biraz yamuk oldu lan ama.
Olsun be baba. Tek derdimiz bu olsun.
Ben de bu kadar becerebiliyorum Rabia, ne yapayım?
Canın sağ olsun baba.
Yamuk oluyor biraz. <laughs>
Önemli olan tadı, şekli değil. Tabii videoda arkadaşlar için şekli önemli.
Evet.
Tadına bak. Yine akıyor bak, yine akıyor.
Hamurumuz bitti zaten.
Tamam.
Fazla sıkınca yine patladı.
Evet. Evet arkadaşlar.
Hamur da bitti.
Nasıl olmuş? Pişmiş mi?
Harika baba.
O zaman ne yapıyoruz? Şerbetin içine atıyoruz.
Arkadaşlar çok güzel oldu. Demin bunun tadına baktık küçüğünün. Ben çok beğendim açıkçası. Aa, çiçek bozuldu.
Eyvah. Şekil bozuldu.
Ana, ana.
Ama yemekte önemli olan şekil değil, lezzettir değil mi Rabia?
Ama izleyicilerimiz için <laughs> şekil baba.
Evet. Ama dağ başında bu kadar oluyor. Ne yapalım?
Evet arkadaşlar, bu kadar oluyor.
Şimdi Rabia şunun tadına bakalım bir.
Efendim. Bakalım.
Şöyle ne yapalım? Aha. Kestik.
Evet.
Şöyle.
Görüyorum.
Dileyene dilediği kadar.
Evet.
Ha.
Bakıyorum tadına. <gasps>
Rabia daha yemeden ağzına götürmeden <gasps> yapıyorsun. O ne öyle? Böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Soğumuş da bu, tamam mı? Bakayım bir. Tadı biraz fazla olmuş Rabia. Şekeri biraz fazla kaçırmışız.
Bir tık.
Bir tık fazla olmuş tadı.
Ben dedim biraz daha soğutalım diyorum.
Ama şey çıtır çıtır olmuş. Ağızda dağılıyor.
Hı hı. Hamuru çok güzel.
Gayet güzel. Ama aynısını tekrar yap deseler yapamam. Çünkü rastgele attım malzemeler içine.
Evet.
Evet. Öyle oldu. Ama güzel olmuş. Harika olmuş.
Arkadaşlar.
Böylece piknik yerinde, kamp yerinde tatlı yapan belki de ilk kişi olduk. He?
Evet.
Kemalpaşa yapılabilir mesela. O hazır tatlı.
Evet.
Kadayıf yapılabilir.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Ama bu biraz zor. Malzeme gerekiyor.
Baba bir dahaki sefere bana waffle yapar mısın kampta?
Ben öyle gavur isimlerini anlamam.
<laughs> Tamam.
Bana Türk tatlılar olacak. Ya waffle.
Meyveli lahmacun.
Waffle ne ya?
Meyveli lahmacun. Etsiz.
Meyveli lahmacun olmaz.
Meyveli ve çikolatalı.
Balıklı lahmacun yaparız.
Ya baba.
Pide yaparız.
<laughs> Her şeyi balıklı yiyoruz artık.
Büryan kebabı yaparız. Ne bileyim. Ha sen tatlı dedin.
Tatlı dedim. Bana meyveli lahmacun.
Tamam inşallah.
Tamam inşallah.
Peki arkadaşlar.
Bak.
Tatlımızı yaptık, bitirdik. Videomuzu da çok fazla da uzatmayalım. Çok güzel, muhteşem bir yerden. Dedik ya Kuzu Yaylası diye burayı.
Evet, kamp da yaptık buraya. Videoyu yukarı eklerim. İzlemek isteyenler onu da izleyebilir.
Evet.
Buradaki kamp videomuzu.
Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için.
Başka videolarda görüşmek dileğiyle.
Başka videolarda görüşmek üzere.
Hoş kalın, hoşça kalın.
Ben bu arada kazağımı giydim çünkü burada hava inanın 10 dakikada bir değişiyor.
Evet, çok soğuk.
Yani gelecek arkadaşlar olursa buraya Kuzu Yaylası'na yani montlarını getirsinler. Ağustos'un 15'i bugün. 16'sı bugün değil mi? Dün 15'i.
16'sı. Hı hı.
Bugün ayın 16'sı. Ben bak az önce üşüdüm yani. Hava ne olacağı belli olmuyor. Bir bakıyorsun bir anda bir sis. Tabii o aşağıdan baktığımız zaman bulut o. Bulut, bulut oluyor bir her taraf. Sonra bir bakmışsın açılmış her taraf.
Günlük güneş.
Çok güzel oluyor. Günlük güneşlik oluyor. Yani tavsiyem buraya gelecek olanlar, yani hava çok sıcak aşağıda biz yandık çayır çayır 38 derece 40 derece demesinler. Buraya gelecek olanlar montunu, kazağını, battaniyesini gece burada kalacaklarsa hele Özellikle her şeyini kışı yaşayacakmış gibi getirsinler.
Evet. Video bu kadar arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz.
Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.